Herkese merhaba. Bugün beraber Antalya'nın Döşemealtı ilçesindeki Güver Uçurumu'na gideceğiz. Başlayalım. Kanyona geldik. İki tane girişi vardı. İlk girişinden girdik. Karşı taraf orası. Ee, orayı pandemi nedeniyle kapamışlar yolu. Arabaları dışarıda bırakıyorsun. İçeri yürümen gerekiyor. Daha önce oraya da gitmiştik. Oranın manzarası burası kadar güzel değil. Buraya ilk kez geliyoruz. Diğer girişinden geldik şimdi. Yaklaşık bir milyon yıl önce oluşmuş. yüz on beş metre yüksekliğinde. Ee, sular buradan başlıyor. Daha sonra Kapuz Kanyonu'na gidiyor. Kapuz Kanyonu'ndan Boğaçayı oluyor ve Konyaaltı'ndan denize dökülüyor. Antalya'da görülmesi gereken yerlerden biri. Manzara içinizi açıyor. Mutlaka gelin. Şimdi burada eşim ve arkadaşımız Kolonyamen'le <laughs> kahve içeceğiz.
Kolonya men.
<laughs>
<laughs>
Hadi şimdi hep beraber bir kanyon turu yapalım. Oldu mu? Ben seviyorum Antalya. Gezmek için geldiyseniz mutlaka bu tarafa gelin. Diğer taraf daha düz. O yüzden hiçbir manzara gözükmüyor ama buradan müthiş bir manzara var. Gerçekten çok güzel ve çok korkunç. Ve bağırabilirsiniz. Antalya! <laughs> Filmlerdeki gibi. Çok gitme, gitme, gitme.
Sen gelme asıl. Herkese benden de merhaba. Normalde navigasyonu takip ettiğinizde karşıdaki seyir bölgesine ulaşıyorsunuz. Ee, karşı taraf çok fazla dik olduğu için manzarayı tam göremeyebilirsiniz. O yüzden yolu devam edip daha sonra daha rahat bir manzara bulabilirsiniz. Ee, ama size tavsiyemiz kanyonun bu tarafına geçmeniz. Bu tarafa geçtiğinizde manzarayı daha rahat görebiliyorsunuz. Özellikle karşıdaki dik oyuklu manzara mükemmel.
Ee, ve kanyonun baştan sona hepsini görebiliyorsunuz bu yamaçtan.
Su gözükmüyor.
Suya bakmaya cesaret edemiyoruz. <laughs> Yalnız aşağıdan su geçtiği söyleniyor ama şu an suya bakmaya cesaret edemiyoruz. Yükseklik korkusu olanlar biraz daha devam etsin. Bu yolun sonuna doğru. Hadi gelin hep birlikte gidelim. Çekime devam. İlginç şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Şu an bakın bakın bakın. Genç motorlular yoldan geçiyor. Aa, hayalimdeki araçlar bunlar bak. Güzel bir parkur var Güver Uçurumu'nda. Hepinize tavsiye ederiz. Varsa motorunuz. Buyurun bekleyin.
Bizim yok. İkimizin yok.
Bu manzarayla karşılaşmayı beklemiyorduk. Ama çok güzel bir manzara ya. Çok iyi. Yani <laughs> öndeki grup geçeli yaklaşık beş dakika oldu. <laughs> Arkada birini bırakmışlar. <laughs>
Bugünkü gezimiz burada son buldu. Kanyonu gezdik, keyfimizi yaptık, kahvemizi içtik, güneşi batırdık. Artık gidebiliriz. Antalya'da daha fazla gezilecek yerler görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun, bizi takip edin. İyi seyirler.
Takipte kalın.